Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
3 aylar diye bir şey var mıdır? Recep, Şaban ve Ramazan. Dinimizdeki yeri nedir? Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rab razı olsun. Vesile oluyorsunuz. Onun için duayı hak ediyorsunuz. Keşke bilerek bilmeyerek bu güzel dinimizde her birimiz fitneye mahal vermesek. Konuşmalarımızla özellikle bu görev yapan bizler ve benzer hususlar hayatımızın genelinde. Şimdi 3 aylar var mıdır? Dinimizde yeri nedir? 3 aylar vardır ya. Şimdi bir insan miladi yılbaşını estağfurullah, nerede geldik yılbaşına abi? Çok mu sordun bana bunu? Miladi seneyi say dese bir kimseye, eğer seneyi saymasa bunda biraz saflık mı var? Veyahut da hayırdır aklı nerede? Benimki gibi şimdi yani miladi sene diyeceğime miladi yılbaşı gibi bir saflık gibi yani. Hicri dese sayarsa veya işte 12 yıldır kardeşim, tamam doğru. Hadi say. Sayar 9. 3 daha ilave etse 12 olur değil mi? İlave etmezse ya bilgisizliği ya saflığı veya bir şey var yani. Ha. Çünkü eksik. Kardeş, Recep dedik mi, Şaban dedik mi, Ramazan dedik mi, bir ayların ismi aklımızda olmuş oluyor, oluşuyor ve o aylar da Hicri senenin aylarıdır. Doğru mu? Yani bir ailede ana baba var, komşu tarafından biliniyor. 4-5 tane çocuk olsa isimleri komşu olduğu için aşağı yukarı bilirler. Sayın deseler 2 saydı, 3'ünü bırakırsa ya bu aile 5 nüfusu var çocuk olarak, kız erkek neyse. Sen saymıyorsun ya, sende bir şey var, saflık mı var derler. Bu meseleyi ele alan ya kötü niyetli ya saflık var onda abi.
Nazaketle söylüyorum. Yazık günah. Hicri senesi 12 aydır. Bütün senelerde olduğu gibi. Ve hicri ayları saydığımızda Recep var, Şaban var, Ramazan var. Arka arkaya gelen. Böyle aylar var mı derken sözün sizden önce bize çok soru geldi. Allah razı olsun. Siz de bunu sorarken zaten sormadan önce 2-3 gün önce yine aradınız. Böyle bir sorumuz olacak hocam. Müsait misiniz, değil misiniz? Değil mi? Allah binlerce kere razı olsun. Sizleri aramışlar, beni aradılar, kardeşlerimizi aradılar. Ya böyle bir şey var mı diye bununla ilgili soru yapar mısınız, mevzu yapar mısınız? Böyle meydana geldi. İşin doğrusu kitabın hacmi şu. Küçük bir sayfaya sahip değil. Ve şurada renklendirdim. Şöyle. Şurada da var. Öbür tarafta. Burada da parça parça var. Neticede bunlar hepsi ve daha bitmedi. 5 sayfa özellikle Recep, Şaban ve Ramazan'da ve Peygamber Aleyhisselam.
Allahümme salli.
Anin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem diye başlıyor. Veya kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem diye başlıyor. Ve hep övgü. Hep övgü. İnsan oğlunda övgü duyduğunda o övgü ile anılan kişinin hayırlı, faydalı bir kişi olduğu biliniyor. Doğru mu? Eğer anlatılırken kötülükle sürekli ondan bahsediliyorsa, o kişi eğer insansa, canlıysa onun hoş biri olmadığından anlaşılıyor. Çünkü hakkında böyle konuşuluyor. Değil mi yani? Durum böyle iken kitapta hep böyle bahsediyor. İlim ehli de böyle bahsediyor. Gördüğümüz kadarıyla dünya alimleri birileri tarafıyla değil, çok kişi ile var. Değil mi? Kim ilim tahsil etmiş, kaidesine uymuş, hakim olmuş usulüne, anlatımına, değil mi? Metnine, kaidesine, ameline ve anlatımına.
İşte o bizim için önemli. Onun için Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, teşbihte hata olmasın, Recep dediğimiz ay ekin ekme ayı gibidir. Şabansa sulama ayı gibidir. Ramazan dediğimiz ay da harman ve ekin kaldırma ayıdır. İnsan oğlu eskiden 6 ay, burada da öyleydi, bizim memlekette de öyleydi. 6 ay sürüyordu. Hatta bir yerde ekin kalmışsa sahiplerine veya sahipleri birbirlerine, oğlum kızım kanımız yerde, tehlike görmeden, yangın, bela, musibet gelmeden kaldıralım. Biçelim ve götürelim harman yerine, bir an evvel de harmanımızı kaldıralım. Hele kar düşmeden derlerdi. Değil mi? Buralarda da iklim böyle böyle. Kanımız yerde diyorlardı. Çok değerlimiz yani. Müdürüm, Recep ayı Peygamber aleyhisselamın lisanıyla tekrar, Recep Allah'ın ayıdır. Ya ilim tahsil etmemişsek de duyduğumuz kadarıyla ilim ehli diye anlatırlarken duymayan var mı ki Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan ümmetimin ayıdır diye Peygamber aleyhisselam yıllardır minberlerde, kürsülerde anlatılıyor, sohbet yerlerinde anlatılıyor. Bu üç aylarla ilgili. İsmini, durumunu ne koyarsak koyalım. Dinimizde bu ayların böyle bir yeri var. Ve Peygamber aleyhisselamın da hadisleri bununla ilgili böyledir abi. Çünkü neden? Yıldır, senedir, bu senenin ayları da isimlendirilmiştir. Yani ben veya başkası böyle aylar var mıdır demesi ne kadar etki edebilir ki insanoğlu üzerinde? Vardır. Hicri senenin 3 aylarıdır ve bu aylar da dinimizde ilim ehli kendisine değer vermiştir. Değeri verirken de hep Peygamber aleyhisselamı söz konusu etmişlerdir. Dediğimiz gibi ya rivayet edilir peygamberden ve Peygamber aleyhisselam buyurdu ki, yani dedi ki, kale dedi ki, peygamber olunca Türk milleti gerçekten bizler peygambere çok bağlı ve sevgi sahibiyiz, mutevazıyız ona. Dedi demiyoruz, buyurdu diyoruz yani. Bu Güzel huyu bize nasip eden Rabb'a sonsuz hamd ve sanalar olsun. Biz Rabbimin gecesi ve gündüzü, bir ara bizim Yalçıngil, Allah razı olsun, sağlığını arttırsın, yılbaşıdan bahsederken, kardeş dedim, günler, geceler hepsi Allah'ındır. 20 sene önce. Çok hoşuna gitti. Haftalar, aylar, yıllar hepsi Allah'ındır. Bir insan hayırla değerlendirirse bunda ne var ki? Ama bir şey de var ki, eğer Peygamber aleyhisselam benzemeyin demişse bir şeyde, gece olur, gündüz olur, hafta olur, ay olur, elbise olur, yemek olur, başka bir şey olur. Abi benzemeyeceksin. Peygamberin demiş. Yetmez mi sana yani? Onun için bu 3 aylar vardır. Vardır. Kitaplarda mevcuttur. Olur ki kardeşlerimiz duyarsa arayabilirler. Biz de ihtiyaç olduğunda telefonlarına ulaşabilsek, böyle bir şeyler olsa arar, birbirimizden faydalanacağız. Kitaptır, yazmış. Bu kitaplar yazılırken de emek sarf etmişlerdir. Ve bunun sahipleri yani müellifleri yani hocaları, şeyh diyorlar ya, şeyhler yani hocaları hepsi birer değer sahipleriydi. Niçin bu emeğe saygı gösterilmiyor? Yani ben şimdi çıkacağım, doğumum belli. Bizden önce gelmiş nice nice ilim ehlini haşa ayak altına atar veya bypass edip mış mış mışlarla böyle olmaz ki yani. Onun için emek çok değerlidir. Okumuşlar, kitap yazmışlar, nakil etmişler. Bu emeklerine özellikle hele Rabb'ı ilgilendiren bir şeyse çok değer vermek lazım. Allah binlerce kere razı olsun. Sonsuz razı olsun. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu buyuruyor ki: Men allemeni harfan fakat sayyarani abden. Türkçe'de Allah rahmet eylesin, biz eskiden baş öğretmen diyorlardı. Artık baş öğretmen müdür vardı okulun ama niye baş öğretmen diyorlardı bilmiyoruz. Okulun kiriş üzerinde bana bir harf öğreten 40 yıl köle etmiştir. H.Z. Ali, Hazreti Ali radıyallahu teala. Yani bu sözü oraya dayandırıyorlar. Ama kitaplarda gördüğümüz metin böyle değil. Men allemeni harfan fakat sayyarani abdendir. Her kim ki bana bir harf öğretirse beni köle edinmiştir. Sınırsız 40 yıl saysan bitiyor yani. Ha dün çocuktuk, şimdi bizden büyük yok ailede. Neredeyse. Değil mi? Büyük Allah. 40 yıl dediğimiz hemen bitebiliyor. Ama edinmiştir. Hayat boyu. Kölesiyim.
Bu mübarek dinde bizim bir harfimize vesile olmuş olan her kimse, Mevla onda razı olsun. Hürmetle onun önünde eğiliyoruz. Hürmeten. Bu lügat açısıdır. Şimdi birileri çıkıp diyecek ki ah, bak görüyorsun şirk etmiştir. Veya tağutun önüne eğilmiştir. Kardeş ne dediğimizi inanın biliyoruz. Ne dediğinizi biliyoruz. Onun için hürmeten, mecazen önünde eğiliyoruz. Bu nezaket ifadesidir. Tavazu ifadesidir. Ve o öğretenler de hak ediyorlar. Onun için mecazen söylemiş oluyoruz. Evet. Bu mübarek kitaplarda mevcut. Mesela İbn Abbas Hazretleri, Allah ondan ve babasından razı olsun. Radiyallahu anhuma anin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem kâle men kâle fi Recebe ve Şa'bane ve Ramadane, kim derse, ne derse, işte Recep ayının arasında, Şaban'ın arasında, Ramazan'ın arasında dese, öğlenle ikindi Estağfirullahal azim, la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh, tevbete abdin zalimin, la yemliku li nefsihi darran ve la nef'a dese, ve la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Bir yerde der, eğer bunları söylerse, ne dese, ben Rabbime sığınıyorum, İltica ediyorum. Bir yerde de bu la havleyi çektikten sonra la melce'e minallahi illa ileyh der. Allah'tan kurtulmanın tek yolu Allah'a sığınmaktır.
Allah'a sığınmak.
Yani nereden tutsan bu manaları taşıyor ha. Ben Rabbime sığındım diyecek. Hangi Rab? Büyük olan Allah. Ondan başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Ben ona tövbe ediyorum. Yani tekrar ona dönüyorum, boynumu büküyorum. Ya Rabbi ben şunu, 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 şunu ettim. Beni affet. Rabbi çok sevindirir bu rivayete göre. Ben tövbete abdin zalimin. Öyle bir tövbe ediyorum ki Rabbime zalim bir kulun tövbe ettiği gibi.
Nasıl?
O kul ki kendi nefsine ne fayda ne zarar verebilme durumundadır. Ve her birimizde etrafımızdaki kötülükleri ancak o büyük, büyük olan Allah Celle ve Ala'nın kuvvetiyle def edebilirsek ederiz.
Ve kurtulmanın tek yolu Allahu Teala'nın azabından ve gazabından neyle olur? Ona sığınmakla olur. Derse bu kimse için Allahu Teala iki melek tayin eder ve o melekler de bu kimseye yaptıkları bir iyilik olur. Nasıldır o? Diyor ki Mevla adeta, tabir bu, Mevla adeta günah defterlerini yaktırır onlara ve yerinde hayır ile koyar önlerine. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de ayete baktığımız zaman tövbe edenlerin, salih amel işleyenlerin ve bahsi geçen güzel tövbe, nasuha bir tövbe edenlerin de Allahu Teala günahlarını mağfiret ettiği gibi günahlarının yerinde de hayır dolduruyor yani. Çakışma, bir engel söz konusu değil. İsmini ne koyarsak koyalım yani. Böyle olunca müdürüm elbette Recep, Şaban ve Ramazan'da böyle bir bereket hayrı var. Mevla sahip eylesin, biz böyle temenni edeceğiz. Olması için ve yapmak için bize bir zarar yok. Ya yapmadık da ve sorsa Allah ne olur diyeceğiz. Biz bu harmandan faydalanmak isteriz. Gıybet nemimetle, haset fesetle, kinle, öfkeyle, zulümle uğraşacağımıza biz bununla uğraşalım, ondan iyidir abi. Hiçbir şey değilse. Onun için Mevla hepimize nasip etsin bunu. Vardır. Yeri de böyledir. Geçen hani Peygamber Aleyhisselam'ın doğumuyla ilgili çok kişi aradılar, sağ olasın sizin vesilenizle. Böyle bir şey mi olur doğumum? Yahu benim doğumum inkar edilir mi? Ben filan ailenin çocuğuyum. Ve herkes bilir ki ben doğdum. Ve ben doğarken de çok sevindiler. Öyle duydum. İki dedenin torunu, işte erkek çocuk yoktu, bizdik, bilmem ne, öyle anlatırlardı. Aklımız aldığımızda. Hamd ediyorlardı, şükrediyorlardı, hayrı anlatıyorlardı. Yani şimdi bu gariban dedelerimiz, nenelerimiz, amcalarımız haşa şirke mi girdiler yahu? Ve haram mı işlediler? Ben şahidim. Hep dua, hayır vesaireydi. Allah binlerce kere razı olsun, yine aynı tabiri kullanalım. Her birisinde. Ve bize böyle bir yolu öğretip vesile oldukları için Mevla sınırsız razı olsun. Kaldı ki biz günahkar birileriyken doğumumuza sevinen kişiler, ahir zaman nebisi olan Hazreti Muhammed Mustafa söz konusu olurken ya yerimizde bile durmamak lazım. Şanımıza bu yakışmıyor mu?
Her şey birbirinin ibretidir abi. Hadis-i şerif. İnna Allaha faddalakum ala sairil hayvani bil ukul. Bil ukuli yani. Vel aqilu men i'tabara bi gayrihi. Ben akıllıysam başkasından ibret alacağım. Ve kendime çeki düzen vereceğim. Çeki düzen veriyorsam akıl sahibiyim. Aksi halde aklımdan bahsedilmez. İstediğin kadar akıllıyım diyeyim yani. Akıl Arapça bir kelime. Bağ. Bağ. Rabbine bağlanmayan bir akıl, akıl bahsi edilmez dinde ya. Aklımızı başımıza alalım. İbret alacağız. Yapmamız gereken şey, büyüklerimiz delillendirmişse bir şey ve ammeye zararı yoksa, hani Türkçe'de kamuya zararı yoksa, o dine de görünürde halka faydası varsa, nefsimize faydası varsa, abi yapması yapmamasından hayırlıdır. Dediğim gibi şuradan başlayacağız. Benden başlayın, komşumuz da Suriyeli şimdi, değil mi? Başlayalım buradan küçüğünden büyüğüne. Say oğlum Hicri senenin aylarını. Eğer Recep, Şaban, Ramazan saymasa bizim bu anlattıklarımız boştur haşa. Ama sayarsa ta Mekke'ye kadar, Medine'ye kadar, bütün Arap ülkelerine, ülkede okuyan ve bizim Türkiye'de Arapların tümüne, bak okuyan herhangi bir dile sahip olan ve Doğu halkının o Arapların tümüne saydırsınlar abi. Eğer ki Recep, Şaban, Ramazan saymasa demek böyle aylar yok. Haşa. Saydıkları zamanda eğer onun hayrından bahsediyorsa Peygamber ve aleyhisselam ve alimleri, varisleri yani, o zaman ismini ne koyarsanız koyun abi, biz onunla ilgili çok kalp kırmayalım yani veya kalbimiz kırılmasın. Neticede aylar vardır ve bu ayların içinde de hayır işlenme olayı peygamberi anlatmış bu ümmetin ve alimler de yazmışlar. Birbirimizle bağırıp çağıracağımıza, tartışacağımıza birbirimize yardımcı olalım. Hayır üzerinde Allah emrediyor. Ve taavenu alel birri ve takva. Değil mi? Hayır ve takva üzerinde birbirinize yardımcı olun. Engelimiz ne? Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.